Ben bir soru sormak istiyorum. Benim dört yaşında bir oğlum var.
Tabii.
Ben haftada altı gün işte hafif egzersiz yapıyorum. Ee, onun da böyle sporcu olmasını çok istiyorum, disiplinli olması açısından.
Hı hı.
Ama bu onun ilerideki öğrenme becerisini, işte problem çözme becerisini nasıl etkiler?
Şimdi şunu bir ayıralım. Sporcu olmasını mı istiyorsunuz yoksa hayatında egzersiz yapan hareketli bir insan olmasını mı istiyorsunuz?
Ben ikisini de istiyorum.
Hep bu anneler her şeyi birden istiyor ya. Vallahi bunlar hep böyle. Vallahi benim tavsiyem, yani sporculuk sonuçta bir meslek. Yani bir profesyonel bir alan. E, istidadı varsa zaten tutamazsınız olur. Ama hareketi hayatında yerleştirmesi için en önemli şey sizin yaptığınız şey. Anne bir şey yapıyorsa çocuk da genellikle yapıyor. Biz genellikle yapmadığımız şeyin vaazını vermeyi çok severiz. Toplum olarak öyle bir şeyimiz de vardır. Ama zaten siz yapıyorsanız onun da hayatına muhakkak yerleşecek. Çocuklarımız için yapabileceğimiz en iyi yatırım, her zaman söylüyorum, her açıdan önce kendimizi iyileştirmek, kendimize iyi alışkanlıklar kazandırmak, sonra da onların bu alışkanlığa eğlenerek katılmasına izin vermek. Eğer bunu yapabilirsek gayet iyi olur. Maalesef eğitimimiz, özellikle pandemi dönemindeki bu uzaktan eğitim ve evlere kapanma döneminde bunu çok radikal gözlemledik. Devamlı sınıflarda oturma, devamlı ödev başında oturma, devamlı oturma oturma ve beden eğitim derslerinde boş geçmesi. Hala var herhalde öyle bir şey, beden eğitim dersleri gibi. Bana sorarsanız okulda en önemli dersler sanat dersleri, el becerisi dersleri ve beden eğitimi dersleridir. Zurnanın son deliği de onlardır yani. Hiç, hiç onlara önem vermeyiz. Halbuki gerçekten geliştirici olan bir şey varsa okulda onlardı. Onlar da olmayınca maalesef çocuklarımız çok küçük yaştan itibaren bu oturma hastalığı dediğimiz şeye hazır hale geliyorlar. Bir de şu anda hepimizin cebinde bulunan, maalesef çocuklarımızın da cebinde bulunan o telefonlar, o aygıtlar o kadar oyalayıcı ve cezbedici ki hareketsizliğe bir katmanda bunları ekledi. Yani artık kafamızı kaldıramıyoruz. Kafamızı kaldıramıyoruz derken literal olarak kafamızı kaldıramıyoruz. Nasıl yapıyoruz cep telefonu? Kafa böyle. Pıtı pıtı, pıtı pıtı. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Boynunuzu bu şekilde eğik tutmaya alıştığınız zaman artık bir süre sonra boyun eklemleriniz buna alışmaya başlıyor ve kafanızı kaldıramaz, kafanızı dik tutamaz hale geliyorsunuz. Vücudun hareket ekseni, bütün omurganız, aşağıda bağlı olan bacaklarınız, kafatasınıza kadar bütün sistem böyle kompleks bir kaldıraç sistemi gibidir. Bir yer arıza verdi mi baştan aşağı her taraf dağılır. Hatta arkadaşlar size çok radikal bir şey söyleyeyim. Bunu yakın zamanda deneyimledim. Çene ekleminizdeki kaymalar basış basıncınızı değiştiriyor. Çenenizdeki kaymaların bile dikkate alınması lazım. Birbirine o kadar bağlı bir sistem var. Bu küçük bir şey. Yani bu düzeltilebilir bir şey ama Sürekli boynunuz, sürekli beliniz, sürekli kambur vaziyette duruşunuz söz konusuysa bir süre sonra bütün sistemin çökmesi kaçınılmaz. Aman diyeyim, buna özellikle dikkat edelim. Bizim bu hareket sistemi dediğimiz sistem nasıl çalışıyor, ne yapıyor? Her gün yapıp ettiklerimiz aslında bu sistemin kontrolünde gerçekleşiyor. Çok temelde duyu organlarımızla, özellikle görme duyumuz, bizde en baskın duyulardan biri. Etrafımızı şöyle bir tarıyoruz, gözümüzle bir şey kestiriyoruz, dış dünyanın bir resmini çiziyoruz. Ondan sonra bu bilgi beynimize geliyor ve bir takım hareketlerin planlanmasında ana veri olarak kullanılıyor. Daha sonra beynimiz planlama merkezleri, koordinasyon merkezleri, vücuttan aldığı veriler, onların hepsiyle beraber bedenin de durumuna göre nasıl bir hareket yapacağımıza dair bilgileri duyu sinirleri aracılığıyla kaslara gönderiyor. Mesela buradaki arkadaş işte daldan bir meyve koparacak. Önce onu görecek, sonra vücudun durumu belli olacak. O kolun oraya uzanması için ne kadar hangi kasın ne kadar kasılması gerektiğine dair bir hesap kitap yapılacak. Bu arada arkadaşlar bu öyle bir iş ki tıp fakültesinde bunu anlatmamız saatler sürüyor. Yani o hareket sisteminin nasıl çalıştığını sadece bir tarafını, yani beyinden kasa gideni anlatmak bazı öğrencilerin tıbbı bırakmayı düşünmesine bile sebep olabiliyor. Yani o kadar karışık bir iş. Benim Unutulacak Şeyler kitabında düğme iliklemenin biyomekaniği diye bir yazı vardı. Bir düğme iliklerken beynimizde neler oluyor biraz da gıcıklık yaparak bütün detayıyla anlattığım bir yazıydı o. Okuyan birçok arkadaş demiş ki düğme ilikleyemiyorum o günden beri. Çünkü yani hiç düşünmeden yaptığımız o şeyin arkasındaki o inanılmaz mekanizma gerçekten akıl durdurucu. Ve bütün bu mekanizmaların hepsi bizim hiç haberimiz olmadan bizim için arka planda çok iyi ve akıcı bir şekilde çalışsın diye milyonlarca senedir ince ayardan geçiyor. Mesela daha evvel konuştuk. Çay taşırken karşı tarafa bakarsanız, çaya bakmazsanız çayı dökmeden daha rahat taşıyabiliyordunuz. Bunu hatırladınız mı? Çünkü biz avcı bir canlı olduğumuz için gözümüz öndeydi ve gözümüzün kilitlendiği yere bedenimiz de otomatik olarak gidiyordu. Yani bütün beynimizin aslında merkezi konumuna bakarsanız veriyi al, bir karar ver, vücudu ona göre hareket ettir. Bütün sistem bunun üzerine kurgulanmış. Şimdi bir de görsel ikiyi alalım. Görsel ikide daha beyin üzerinde bir şey göstereceğim size. Bu ikinci görselde bakın oklarla işaretli bir şeyler var. İsimleri bilmenize falan hiç gerek yok ama vücudunuzdan, vücudunuzun her yerinden ama özellikle özel duyular dediğimiz görme, işitme, tatma, koklama, dokunma gibi yerlerden gelen veriler, ağrı, gıdıklanma, kaşıntı, denge gibi diğer duyularla beraber devamlı olarak beyninize akıp beyninizin arka kısmında, üst arka kısmındaki şu değerlendirme bölgesine geliyor. Ve sonra oklara bakın, onunla bir öne gönderiliyor oradaki veriler. Önde bir sürü planlama, koordinasyon merkezleri bu veriyi alıyor. O şu şöyleymiş, bu böyleymiş. Bu arada arkadaşlar, yani NASA'dan MASA'dan daha karışık bir şeyden bahsediyor. O filmlerde gösteriyorlar ya kontrol merkezleri falan. Solda sıfır kalır. Milyonlarca milyarlarca hücre saniyede milyonlarca milyarlarca bilgiyi deliler gibi işliyor. Ve şu anda sadece şurada şöyle sabit oturabilmeniz için bu mekanizma sürekli çalışıyor. Duyular geliyor, değerlendiriliyor, beynin ön tarafında planlamaya gönderiliyor, planlamalar yapılıyor. Aşağı bütün kaslara işte ne yapılacaksa, benim biraz ağız boğaz kaslarına çok sinyal gidiyor şu anda bıdı bıdı konuştuğum için. Ama siz de mesela bütün vücut kaslarınıza o dik duruşu koruyabilmek için ya da o hareketi yapabilmek için devamlı sinyal gidiyor. Bu resme baktığınızda beyin her bir an ne yapıyor? Veriyi alıyor, hareket üretiyor. Veriyi alıyor, hareket üretiyor. Yani beynin işi bu. Veri al, hareket üret. Şimdi bütün günkü hayatımıza bir bakalım. Beynimizi kullanmak bu devrin ana problemi ya. Bu açıdan beynimizi sizce ne kadar kullanıyoruz? Yani çok şükür koltukta otururken dik durmak için biraz kullanıyoruz ama mesela ya spor salonuna da yazıldıydım, haftaya gideriz. Mesela gece yatarken kesin sabah yürüyüşe çıkacağım. Sabah kalkıyoruz yataktan. E abi yataydık, dik olduk, daha ne yapayım? Tamam işte boş ver, bugün de yürümeyi verelim. Spor salonu sponsorluğu yapan var mı aranızda? Ücretini ödeyip de hayatta gitmeyen. Var mı? Öyle bir sürü var. Buna heves ekonomisi diyorlar şimdi. Bir sürü şeye abone oluyoruz. İşte yeme kontrol programı var. Efendim spor salonu var. O var, bu var. Oluyoruz abonelik. Ya yarın gideriz, yarın gideriz. O yarın bir sene oluyor, iki sene oluyor. En son diyorlar ki sizin üyeliğiniz bitmek üzere. E, hayırlısı bari yenileyelim. Bu sefer kesin gideriz falan oluyorsunuz. Ömür boyu para ödeyip hiç yapamayacak bir hale geliyoruz. Gittikçe bedenen tembelleşiyoruz. Arkadaşlar bu konu çok fazla ciddi bir konu. Beyin bütün canlılarda hareket yönetim sistemi falan eyvallah ama bizim burada iletişim sağlamamızı, düşünmemizi, geleceği planlamamızı, en önemlisi de anda oluşan problemleri çözmemizi onun sağlığına borçluyuz. Ve zannettiğimizden çok daha fazla oranda beynin çalışması bedenin durumuna bağlı. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye çok eskiden söylediler bize. Ama bu böyle bir laf olarak geçti. Bugün bilimsel olarak, tecrübi olarak bütün araştırmaların bize gösterdiği şey tam olarak bu. Bugün yaşadığımız bir sürü işte psikolojik, duygusal, ilişkisel, sosyal problemin altında aslında beynimizi bu anlamda, yani hareket anlamında verimli olarak kullanamamamız yatıyor.